Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni açılan hesaplarda Victor karakteri bedavaya nasıl alınır, Victor karakteri nereden nasıl alınır bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi envanter kısmına gelin. Envanter kısmının sol üst kısmında karakter değiştir var. Oraya tıklayın. Burada Andy kilitli, Carlo kilitli, Sara kilitli, bunlar UC ile alınan ya da karakter kuponunuz varsa karakter kuponuyla alınan karakterler. Ve Victor oyunun verdiği bedava karakter. Victor'a tıklıyorsunuz. Kilitli diyor. Tıkladığınızda hemen al yazısı çıkıyor. Gördüğünüz üzere Sara karakteri 600 UC. İşte Carlo karakteri 1200 UC. Ve Andy karakteri de 1200 UC. Oyunun size bedava verdiği karakter Victor karakteri. Şimdi hemen al diyorum. Ve hemen özel karakterimizi aldık. Bu kuma zırhı Victor karakterine özel. Yani Victor karakterini çıkarttığınızda bu kıyafeti giyemezsiniz. Şimdi hemen karakter gelişim bir başarımını tamamladın diyor. Bu başarım görevini de bir sonraki videoda tanıtacağım. Şimdi biz hemen karakterimizi kuşanalım. Envanter kısmına gelin. Sol üst köşede karakter değiştir kısmı var. Gördüğünüz üzere Victor'u kullan diyor. Victor'u kullandığınızda bu şekilde. Ya Victor'un kıyafetlerini başka karakterlere giyemiyorsunuz. Herhangi bir kıyafeti Victor'a giydirebiliyorsunuz. Mesela bornozu giydireyim. İşte burada baterist seti var. Özel harekat seti var. İşte çevik kuvvet seti deniyor. Bu var. Yani her türlü eşyayı giydirebiliyorsunuz. Ancak Victor'un özel kıyafetlerini başka karakterlere giydiremiyorsunuz. Victor karakteri buradan bedavaya alınıyor. Andy, Carlo ve Sarah karakterini ise UC'ye yatırarak veya karakter kuponuyla alabilirsiniz. Özel karakter bu. Özel karaktere özel birkaç tane başarım görevi var. Onları da bir sonraki videoda tanıtacağım. Oyuna yeni başlayanlar özel ufak ufak eski de olsa bu görevlerden bahsedeceğim. Yeni bir seri başlatıyorum. Oyuna yeni başlayanlar özel tüm detayları anlattığım eski başarım görevleri, maçlar hakkında genel bilgiler vesaire gibi şeyler olacak. Burası bir tanıtım kanalıdır. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Yorum yaparken saygılı olmaya özen gösterin. Duymak istemediğiniz kötü sözleri siz de bir başkasına söylemeyin. Edeple edebinden susar, edepsiz susturdum zanneder. Misal herkes bir hakaret, bir böyle küçümseme peşinde. Yani söylenecek söz yok aslında. Direkt engelleneceksiniz. Size buradan onun duyurusunu yapayım. Beni izleyip, bana saygı gösterip, güzel yorum yapan sevgili izleyicilerime de buradan çok teşekkür ederim. Sizler de seviliyorsunuz.